Sanırım acıktım. Sorun ne böyle? Ah, bu ne? Büyük annen geliyor çocuğum. Aa, uyuyorum. Ha, sanırım bebeğin başı belada. Ablan geliyor. Ah, ne duyuyorum ben? Ah, çocuğun başı belada. Şef geliyor. Ne oldu sana? Her şey yolunda mı? Ben acıktım. Bunu şimdi düzelteceğiz. Acil! Her şeyden önce yumurta istiyorum. Tamamdır. Hallederiz. Aa, evet, çoktan başlıyoruz. Aa, büyük anne ne istiyorsun? Aa, tamam, uyumuyorum. Şimdi yemek yapalım. Tamam, yağ ekleyelim. Ay torunum, ne yapıyorsun? Dikkat et. Ay teşekkürler büyük anne. Tamam, yumurtayı kıralım. Hazır. Ay bu ne böyle? Alarm neden çalıyor? Aa, tabii tabii unutmuşum. Tamam, ilaçlarımı içmeliyim. Ah, böylesi çok iyi. Aa, şimdi ise bu bardakla bu ekmeği keseceğim. Bravo, harika bir fikirdi. Şimdi yumurtayı kırıyoruz. Müthiş, biraz tuz ekleyelim. Ve şimdi size yemek nasıl pişirilir göstereceğim. Mükemmel şef mükemmel bir yumurta yapacak. Böyle ayırdım beyazını ve sarısını. Şimdi ise beyazını ayırıyorum yine. Ve renk ekliyorum. Gıda boyası tam gereken. Şimdi ise başyapıtımı yapmaya hazırım. Yeşille başlıyoruz. Şimdi bu kalıbı alıyorum ve böyle çiçekler kesiyorum. Şimdi kırmızıyla dolduruyorum. Çiçeklerimiz hazır. Rengarenk olmuşlar. Ve tabii ki sarısını unutmuyoruz. Şimdi kızartabiliriz. Ve tabii ki çeri domateslerini ekliyoruz. İşte bu. Ah ne var ya, çiçekmiş. Benimki çok eğlenceli oluyor. Baksanıza, ekmeğin içinde yumurta. Ah, bu koku da ne böyle? Aa, kahretsin. Aman tanrım, nasıl oldu böyle? Yanmış gözleme. Nasıl bunu vereceğim şimdi? Neyse, ketçapla kaplayalım. Belki fark etmez. Pek sanmıyorum. Hazırız. Bu ne böyle? Bunu yemeyeceğim. Üzgünüm.
Oh my.
Bakalım büyük anne pişirmiş. Lezzetli görünüyor. Fena değil aslında. Ay çok uğraşmıştım. Teşekkürler büyük anne. Bakalım şef ne yapmış. Aslında bu çok lezzetli. Şef kazandı. Usta işini biliyor yani. Şimdi ise şişede jöle istiyorum. Hey arkadaşlar, yeni görevimiz var.
Tamam. Jöle şişede. Mükemmel bir seçim yaparız. Ah, bu ne böyle? Kolayı aldık. Biraz içelim tabii ki. Ah, çok lezzetli. Of. Hayır yapma. Kendimi tutamıyorum. Ya üzerimize neden yaptın? Bana kızmayın ama bebek için bir şey kalmadı. Ne yapacağımı biliyorum. Şimdi böyle şişeyi dolduracağım. Tabii ki en sevdiğim nerd şekerleriyle. Ve jöleyi daha çabuk donması için dondurma spreyi kullanacağım. İşte böyle. Lezzetli olmalı. Tam gereken işe yaradı.
Yes!
Kola zararlıdır. Bal çok daha tatlı ve daha sağlıklıdır. Balı buza koyacağım ve jöleye dönüştüreceğim. <laughs> İzleyin ve öğrenin. Profesyoneller böyle çalışıyor. Kolayı tavaya koyduk. Tamamdır. Geriye kalan tek şey jelatin ve parıltı eklemek. Bu harika bir şey olacak. Şimdi ise kuru buz ve su. Kola hızlıca soğuyacak ve jöleye dönüşecek. Harika bir fikir. İşte bu. Harika kola jölesiyle tanışın. Aa, biz de öyle bir şeyler yapmalıyız. Vay canına. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Büyük annem böyle yapmış jöleyi. Fena değil. Ah, teşekkürler torunum. Vay canına. Kola jölesi. Pırıl pırıl. Tam istediğim gibi. Süper. Bakalım burada ne var? Ablacığım sen ne yaptın? Vay canına, içi şekerle dolu. Hoşuna gitti mi? İnanılmaz derecede lezzetli. Sen kazandın. Evet, ben yaptım bunu. Ah, ne var orada? Görev mi? Evet, bana donat hazırlayın. Tamamdır. Donat mı? Bu çok basit. Anlaşıldı. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Benim yaptığımla aynı mı? Onlar orada kavga ederken benim bir fikrim var. Oraya alacağım ve ondan donat yapacağım. Ah, bu gürültü ne böyle? Üzgünüm ama ben yemek yapıyorum. Şimdi Nutella'yı ekleyeceğim ve iyice karıştıracağım. Ah, nefis olmuş.
Nice.
Hazır karışımı bir waffle makinesine dökeceğim. Ve muhteşem donatlar ortaya çıkacak. Aferin, harika bir fikir tatlım. Şimdi ise büyük anne waffle makinesini kullanacak.
Hamur iyidir tabii ki. Ama doldurulmuş donatlar daha iyidir. İçine rengarenk bir soslar ekleyeceğim. Ve sonra üzerini kapatacağım. Mükemmel olmuş. Tamamdır. Şimdi onları yumuşak marshmallow'ya daldırıyorum. Ve üzerinden pasta süsü ekliyorum. Sonra ise tabii ki süslüyorum. Çikolatalı kremayı kullanıyoruz.
Oh.
Ve donatları böyle servis edeceğiz. Ay, büyük anne de torunu için lezzetli donatlar yapıyor. O yüzden biraz şeker ekleyelim.
Awesome!
Tamamdır. Hey, senin kendi donatların var. Aa, tabii ya, tamamen unutmuşum. Teşekkürler büyük anne. İşte onlar da geliyor. Sanırım biraz daha Nutella ekleyeceğim. İnanılmaz bir şey. Afiyet olsun. Ağzım sulandı. Pekala, bu ne? Vay canına, bravo şef. Teşekkürler. Sıradaki donat büyük anneden. Muhteşem. Ye tatlım, ye canım. Vay canına. Nutellalı donatlar ve Nutella. Tıpkı benim sevdiğim gibi. Laf bulamıyorum, bu inanılmaz bir şey. Yaşasın, yine ben kazandım. Aferin torunum. Bir sonraki görevi göreceksiniz şimdi. İşte ben waffle istiyorum. Tamamdır bebeğim. Kolay bu iş. Büyük anne yol açın. Lezzetli bir hamur yapmak için acele ediyorum. 2 yumurta aldık, un aldık, tereyağı, şeker. Şimdi hepsini karıştıracağım. Ah, biraz da süt ekleyelim. Ne nefis olmuş. Şimdi çırpma telini verin bana. Büyük anne gösterecek şimdi size. Aa, sakin olun büyük anne. Ani hareketler yapmayın. Yaşlısınız sonunda. Şef şimdi hamuru mükemmel yapacak. Rengarenk çok güzel olacak. Vay canına. Gerçek bir ustasın. Aa, ben de hamuru hemen waffle makinesine koyacağım. Zamanı boşa harcamayacağız. Aa, waffle'ım kızarmadı mı hala? Hazır galiba. Yaşasın. Ne kadar da müthiş. Aa, ama çok sıcak. Aferin torunum. Kimse görmediği sürece nasıl olduğunu deneyeceğim. Vay canına, ne kadar lezzetliymiş. Aa, kendimi durduramıyorum. Tamam bebekçi, yenisini yapacağım. Endişelenme büyük anne. Birlikte yapalım mı? Anlaştık. Sadece benim waffle'ım rengarenk olacak. Bakın ne kadar güzel.
Harika iş çıkardın. Bakalım o ne yapıyor? Ah, nefis bir şey. Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Of ya, çocuğa yine bir şey kalmadı. Ah, evet, hepsini yedim. Şimdi ne yapacağım biliyorum. Benim hala noodle'ım var. Hamurun yerini o alacak. İşte bu harika bir fikir. Ay, becerikli torunum benim. Benim waffle'lar hazır. Muhteşem görünüyor. Ki yarısı da inanılmaz derecede güzel. Ve tabii ki krema ekleyeceğim. Ve üzerine pasta süsü. İşte bu hazır. Çok güzel olmuş. Tatlım, çikolatalı dondurmayı uzatır mısın lütfen? Eminim torunum ona bayılacaktır. Böyle alıyoruz topları. Waffle'ın üzerine koyuyoruz ve tabii ki pudra şeker de ekleyeceğim. Ne kadar güzel. Ayrıca waffle'a çilek de ekleyeceğim. İşte böyle kesiyoruz. Büyükanne hepsini kesti. Mükemmel olmuş. Ah, işte waffle'ların da hazır. Pudra şekeri ekleyeceğim ve ısmarlayabiliriz. Süper. Bu ne peki? Ah, korkunç görünüyor ama tadına bakmalıyız. Ay, bu iğrenç bir şey. Asla yemeyeceğim. Ah, gökkuşağı. Tadı çok havalı. Çok iyi. Ah, bu dondurma mı? Hepsinden daha iyi. Büyük annem kazandı. Sonunda ben kazandım. Ve böylece sevgili öğrenciler, bugün hindi pişirmeniz gerekiyor. Lezzetli görünüyor. Mücadeleye başlayalım. Zaman kaybetmeyeceğim. Bakalım neler yapabilirim. Böylesi çok daha iyi. Kuşumuzu ızgaraya koyalım. Görünüşe göre Emma ve Samantha ayak uydurmaya karar verdiler. Birlikte yemek pişirip büyü yapacaklar. Ama görünüşe göre onlar Jane kadar yetenekli büyücüler değiller. Ama sihrin çalışmadığı yerlerde her zaman akıl çalışır. Şuna bakın, sihirli çubuktan şiş yaptı. Evet, Emma, yemek pişirmek ve büyü yapmak eşit derecede zordur. Emma'nın başarısızlığını tekrarlamayacağım. Sihirli tarif kitabımda neler olduğunu görelim. Aa, bu ne? Şu yeniden canlandırmak için bir büyü. Tarif için neye ihtiyacım var ya? Papatya kökünü. Tamamdır. Yok olma mantarı. Nerede bulacağım ben onu?
Tamam, buldum. Ve mandragora yaprakları. Lezzet iksiriyle sulamayı unutmayın. Tamam, mükemmel. Geriye kalanlar gereken lafları söylemek. Ay, görünüşe göre Samantha kuşu hayata döndürdü. Açıkça farklı bir sonuca güveniyordu. Zavallı şey, bırakabilir artık. Özgürsün. Bende işler Samantha'dan çok daha iyi gidiyor. Hazır olup olmadığına bakacağım. Evet, gayet iyi çıktı. Ah, bu kesinlikle mükemmel değil ama en azından bir yemeğe benziyor. Samantha'nın yaptığı gibi sadece bir kuş değil. Dersimiz bitti. Bakalım ne oldu? Hayır, bu hiç gereken değil. Samantha, daha fazla okuman gerekiyor. Ama korkuyorum. Hangi taraftan yaklaşacağımı bilmiyorum. Sanırım yapmayacağım. Peki burada ne var? Hiç de fena değil. Tadına bakalım. Çok iyi. Bu kesinlikle en iyi yemek. Dersimize devam edelim. Şimdi kızlar, sizden lezzetli bir pasta bekliyorum. Denemeye devam edin. Görünüşe göre Emma savaşmaya hevesli. Şu büyü yaptığı mantarlara bakın. Bu sefer çubuk onu hayal kırıklığına uğratmıyor. Ve onun çevik parmaklarıyla hamuru yoğurmak ve dolguyu koymak zor olmayacak. Tabii ki yeşillikleri eklemeyi unutmayın. Ne kadar peynir rendelediğine bakın. Ayrıca her şey yıldızlarla süsledi. Evet, bu yemeği açıkça iyi yaptı. Sadece pişirmek kaldı. İşte böyle. Ay, ne var ya, ben de bunu yapabilirim. Umarım malzemeleri tahmin ettim. İşte böyle. Şuraya. Ve biraz tuz falan. İşte kesiyoruz. Ay, tabii ki o da olacak. Ve şimdi deney zamanı. Sanırım barbekü sosu lezzet katacaktır. Şimdi ise fırına. Öne geçmene izin vermeyeceğim Emma. Ve açalım. Bakalım Samantha'nın işleri nasıl gidiyor? Görünüşe göre tarifi bilmiyor. Ama neden kartlara ihtiyacı var? Görünüşe göre rastgele malzemelerden pişirmeye karar verdi. Bunlar ne? Solucanlar mı? Evet, pek iştah açıcı görünmüyor. Ama görünüşe göre bu onu durdurmayacak. Samantha büyük reçel porsiyonu turtasını kurtulacağını umuyor. Ondan ne çıkacağını öğreneceğiz. Sadece pişirmek kaldı. İğrenç görünüyor.
Ama yine de ne yapacağını biliyor sanki. Tamamdır. Üçü de pişiyor. Hadi bekleyelim. Aa, benimki hazır. Turtaya bakalım. Çok iştah açıcı görünüyor. Burnun havada olmasın Emma. Benim turtam da çok lezzetli oldu. Müthiş. Baksanıza kızarmış. Aa, benimki de hazır. Aa, ama biraz fena görünüyor. Öyleyse seninle başlayalım Emma. İyi görünüyor. Bunlar mantar mı? Mantarları sevmiyorum. Jane'in pastası bir sonraki. Çok güzel. Ama çok az dolgusu var. Fena değil. Ve sonuncusu Samantha'nın pastası. Bakalım. Bir saniye. Bu bir solucan mı? Evet. Ha, aynen. Harika. En yüksek puan Samantha. Aferin kızım. Şimdi iksir hazırlamanız gerekiyor. İş başına sihirli kızlarım. Peynirle başlayacağım. Küflü peynir. Bu çok daha iyi. Nasıl bir büyücü olabilir ve küflü peynir sevmeyebilirsiniz? Kuru ot, kişniş yaprakları ve son olarak iki dev böcek. Peki yeşil şurup olmadan da olmaz. İşte böyle. Benim kendi tarifim var. Mandragor kökü, tüyler ve kuru ot. Ve tabii ki mavi şurup. İyice karıştırıyoruz. Ve hayır, bu işi sihire devrediyorum. Bıktım. İşte böyle. Mükemmel. Kızlardan geri kalmak istemiyorum. Tüylerle başlayalım. Şimdi larvaları alıyoruz ve onları bu şekilde dikkatlice eziyoruz. Böyle ezme oldu. İşte onu ekleyeceğim. İşte böyle. Geriye kalan tek şey... Hayır, buket değil. Ütü de değil. Testere mi? Neden bunların hepsini yanımda taşıyorum? Yelpaze mi? Ay işte buradasın. Kedi maması. Tam gereken. Peki en sevdiğim kırmızı şurup olmadan da olmaz. İşte burada ekliyoruz. Ve hazır.
Jane'in yeşil iksiri, Samantha'nın mavi ve Emma'nın kırmızı iksiri var. İşte bu. Çabucak onları öğretmene gösterin. İksirlerinize bir bakalım. Jane'in iksiriyle başlayalım. Tadına bakalım. <laughs> Bu ne böyle? Neredeydim ben? Anneden peynir istedim. Jane, bu neydi? Şimdi Emma'nın iksiri. Denemekten korkuyorum ama başka çaresi yok. Ha, aslında fena bir iksir değil Emma. Ve son olarak Samantha'nın iksiri. Ay, tamam deniyorum. Hayır, olamaz. Aslında çok eğlenceli. Ha, iyiydi Samantha. Sanırım zaferi sana vereceğim.
Awesome!
Son olarak biraz eğlenelim.
Come on!
Bana bir kokteyl hazırlayın.
Oh, man!
Dondurmayla başlayacağım. Her güzel kokteylde dondurma var. Lezzetli bir Sprite ekleyelim. Ve hepsini yeşilliklerle süsleyelim. Ayrıca biraz vanilya da ekleyelim. Karıştıralım. İşte bu mükemmel kokteyl. Tamamdır. İki şurubu karıştıracağım. İşte böyle harika. Şimdiden lezzetli görünüyor. Fıstığı ezeceğim.
I've got it!
Süper. Yapacağım ve bir sürü taze çilek ekleyeceğim. Harika. Aynen. Lezzetli Fanta beni asla hayal kırıklığına uğratmadı. Biraz anason ezelim. Harika kokuyor. Tek yapmam gereken karıştırmak. Karıştırmaktan bahsetmişken görünüşe göre Jane tam olarak bunu planlamış gibi görünüyor. Samantha'nın ateşini havaya uçurdu ve o hiçbir şeyden haberi yok. Sen sanki Slytherin gibisin Jane, senin şakacı. Samantha kokteylini daha da lezzetli hale getirmeye ve birkaç çiğ yumurta eklemeye karar verdi. Ama görünüşe göre bu şekilde çiğ kalacaklar. Neyse ki Samantha'nın her zaman güvenilebilir bir sadık arkadaşı Emma var. Baksanıza ne yapacak şimdi? Her şeyi düzeltecek. Bardaklara kokteyl dökmenin zamanı geldi.
Ups, görünüşe göre Jane iyi değil. Ama Emma'nın kokteyli harika görünüyor. Müthiş, baksanıza.
I've got it.
Üzgünüm Samantha. Her türlü şansın vardı. Ama yapamadın. Samantha ile başlayalım.
Oh no!
Üzgünüm ama hoş görünmüyor.
Oh man!
Tamam. Jane'in kokteyli güzel kokuyor. Ama tadı iyi değil. Peki ya Emma'da ne var? Ve harika görünüyor. Kokusu da fena değil. Tamamdır. Bu açıkça en iyi kokteyl. Gryffindor'a 50 puan. Aa, teşekkürler. Çok sevindim.
Holy moly!
Rapapa kanalındaki videoyu sevdin mi? O zaman tabii ki abone ol. Yakında görüşürüz. Güle güle.
All right!